Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün PES 2013'te çıkan D3, D9, 30 DLL dosyasında bilgisayarınızda eksik olduğu diye bir sorun var. Sistem hatası var. Onun çözümünü bulacağız bugün. <clears throat> İlk önce size de linkte, YouTube'da açıklamada vereceğim linkten o DLL dosyasını indireceğiz. İndirdiğimiz DLL dosyasını bilgisayar, bunu kapatalım. C'de Windows bölümünden Sisteme CTRL-C, CTRL-V yöntemiyle kopyalayıp yapıştırıyoruz. Sistem 32 bölümüne de aynısını yapıyoruz. Ve sonra Sistem ve Sistem 32'nin altında SYS WoW 64 dosyası var. Veya sizde 32 bit 32 yazar. Değiştir o dosya. Hemen onun altındaki yere bu dosyayı atarsak artık bunun sorunu çözülmüş olacaktır arkadaşlar. PES 13'e rahat rahat girebilip oynayabileceksiniz. Bugünlük videom gene ikinci videom arka arkaya. İyi günler.